Neye bak?
Merhaba. Zehra'nın başı döndü. <laughs> Yuhu. Zehra başın döndü mü? Nasıl dönmedi ya? <laughs> Benim başım döndü.
Karton ket geliyor.
İmdat. Kaçın. Kaç kaç kaç, geliyor geliyor. <laughs> Kaç kaç, arkanda kaç. Zehra, zürafalı kaydırak bu. <laughs> Bak bak bak, boynuzları da bak. Çık hadi. Çık, ben seni önden çekeceğim, tamam mı? Zürafa. En uzun hayvan zürafa. Bekle.
Karton ket geliyor.
Çabuk kaç o zaman, kaç kaç. Yok arkanda geliyor, çabuk. İnanmıyorum. O oraya ulaşamaz ki zaten, çok yüksek. Zehra neredesin? Çabuk, senden önce kayacak karton ket. Çabuk. Aa zürafa. <laughs> Kocaman bir boynu var. Kay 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 kay. Gel gel gel. Gel.
Ket geliyor.
Kaç Zehra kaç. Kaç kaç kaç. Aa Zehra, burada uçak var, gördün mü? Baksana. Bu uçak.
Kaç kaç geliyor.
Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin? Tamam yürü hadi koş. Kaydırağa mı gidiyorsun? Hadi. Koş Zehra. Zehra düşme ama sakın bir daha, tamam mı? <laughs> Zehra karton ket arkanda galiba, biliyor musun? Koşman lazım. Kaç, kaçmamız lazım, kaçmamız. Kaçmamız lazım Zehra. Zehra hadi. Geliyor geliyor. Git buradan, git buradan. Zehra. Öyle kayma, öyle kayma. Düzgün kay. <laughs> Ya bu nasıl bir geliş ya? Ay. Ters mi döndün sen? He? Bir daha koş.
Atıyor.
Çabuk. Çabuk çabuk. Çık merdivenden. İmdat Zehra, kaçın. Zehra'yı yakalayacağım. Zehra'yı yakalayacağım. <laughs> Zehra yakalayacağım diyor. Gitmen lazım hızlıca. Koş. Bir daha gidiyor şimdi. Oradan ters kayma ama. Bak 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 nasıl kayıyor ya. Aa, böyle çıktı buradan ya. Ters çıktın.
Karton ket de böyle yaptı.
O mu öyle yapıyor? Sana öyle mi diyor? Ay inanmıyorum ya. Neyse hadi koş.